Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bizim yeni sunucumuz. Sunucu adını boş verin, istediğinizi yapabilirsiniz ama sunucu adresi Vortex V büyük Vortex 2011 B büyük B nokta aternos nokta me ve sunucu bağlantı noktası da 32 34 6. Lütfen gelmeyi unutmayın. Ama şu an sunucu kapalı olduğu için, yani sunucu kapalıyken girdiğimizde bizi, bu arada sunucuda daha başlamadık hiçbir şey. Daha birkaç kişi bekliyoruz. Gelince başlayacağız. Ve böyle bir yer geliyor. Bilmem bir şeyler işte. Her neyse. Böyle yani servers offline diyor. Servers offline. Yani server açık olsa sizi güzel bir yere atar. Nasıl bir, ne, ormana bir yere atacaktır. Biz daha hiçbir şey yapmadık ama yani bu sunucuya girmeden önce bize Discord'dan ulaşmanızı isterim. Bir videom var. Oradan ulaşabilirsiniz Discord'a. Neyse, hadi görüşürüz. Girmeyi unutmayın. Güzel şeyler yapacağız. SMP gibi şeyler. Bay bay.